Tamam. Tamam, kaydı tekrar başlattım bu arada, onu da söyleyeyim. Diğer 10 dakika geçti. Şimdi tekrar 10 dakikadan başlattık. Hadi bakalım. Kanka gel gel, pizza var burada. Pizza. Wow. Kanka hadi gel. Mutfağa gel. Şu an iki kişiyiz burada. E kanka burada biz iki kişiyiz vallahi. Pizzaları biz alacağız. Oh yeah. Tüm pizzalar bizim. Yes. Oh yes. Oh yeah kanka, biz pizzaları kaptık bu adamla. Allah yatalım. Aha tip. Tipsizler gelin lan yiyorsa hayvanlar. Öküzler götünüz yiyorsa gelin. Neyse. Hadi gel pembe, o da pembe. Pembe. Oo vallahi kapatmışsın, helal. Helal kanka. Mimar kanka. Ay mimar mısın? Tamam o zaman. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Neyse hadi bakalım. Kanka gel, gelemeyecekler bence. Sence? Ha, tamam. Kanka şurayı açık bırakmışsın ya. Neyse ondan da bir şey olmaz. Girdiler lan. Oo. İki tane girmişler. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya, ben PvP ustasıyım. Gelin buraya. Gelin buraya. Geberin işte bu. Herkes, hepsi geberdi. Yatarak elma yedim kanka. Kanka 50 dolarım oldu lan. Salak niye öldün lan? Adam ölmüş lan. Ben de 50. Kanka o mal da ölmüş. Ne oluyor? Oha! Oğlum. Pizza değil lan o. Tamam reportladım. Reportla. Reportlasana çocuğum. Merhaba kapit. Kardeşim bir reportlar mısın he? Sonunda. Kim reportladı? O ya bu şarkı güzel. Ye bu şarkı güzel gençler. Sesi açtım. Dın dın dın. Bu şarkıyı sevenler yorumlara yazsın. Aa, kazanabiliriz o zaman.
Tamam, hadi. Aynen, mutfak daha iyi oluyor. Aynen, sen kapat. Kanka sesi sadece bir tane aç ve bilgisayarın ana sesini 30 yap. Öyle çok iyi oluyor. Vallahi ben hiç rahatsız olmuyorum öyle. Roblox'un sesini bir tane yap. Bilgisayarın ana sesini de 30 yap. Öyle güzel oluyor. Neyse ben burada kalayım. Oy oy çıkmayayım. Şöyle geçeyim. Ay kanka gidiyor lan. Aynen gitti üstlere. Hadi bakalım. Koş. Koş koş koş. Aa. Kanka biz iki kişi bu gardiyanları nasıl halledeceğiz? Kolay mı? Tamam o zaman. Çok enerji götürüyorlar ama ya. Kodu bulsak iyi olurdu. Kolay falan çıkardı belki. Yok burada bir şey. Ya oğlum bu kod nerede? Kod yok. Allah. Geliyorlar kanka. Tamam. Bir dakika gençler. Evet arkadaşlar, biz oradaki şey muhafızları hallettik, sizi bekletmeyelim diye. Şimdi. Ben kırmızı kanka. Kırmızı rengi severim. Hadi bakalım. Bir tane kurabiye. Kanka senin low enerjin var belli. Neyse kanka şimdi medkit alırız Bloxy Mart'tan. Ay yat. Ben de 90. Yes. Low enerji değil mi artık? İyi tamam. Kanka benim enerjim full vallahi, azıcık boş. Hı. En sonunda kanka Pizza Guy'ı mı yeneceğiz?
Tamam. Kanka bu arada benim gördüklerimi videoyu izleyerek görebilirsin. Hadi Bloxy Mart. Kanka ama Neverending'i yapmamız gerekiyor. Yoksa bak vallahi kötü olur. Neverending'i yapalım ilk önce. Ne yaptın lan? Hayır, ben düşmedim. <laughs> Bak. Kanka gel gel, ver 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 ver. Ver. Verdim bir tanesini ben. Ya kanka ya. Pizza mı verecek? Tamam. Kanka sen onu da yap, ben Bloxmart'a gideyim. Boş. Kanka inşallah vaktimiz vardır Bloxmart'a gitmek için. Yoksa yandım ben. Öldüm. Tamam. Aynen yazdı zaten yanında da. Ben de koşuyorum. Kanka ben sana medkit alayım mı medkit? Tamam. Yaptım kanka. Medkit aldım kanka. Bir tane de kola alayım. Yeah. Koş kanka koş. Kanka gel sana bunu vereyim. Ah. Ay. Düştü bile hemen ya. Neyse sen bana al gel. Çabuk al ama çabuk al. Çünkü şimdi pizza guy gelecek. Tamam hadi gel. <laughs> Yeter ama ya. Kanka çabuk çabuk. Pizza guy gelecek. Akşam olacak hadi. Hayır. Lan kanka gittin lan. Pizzacı gelecek koş. Al. Al. Bastım kanka. Oh yeter bu kadar şimdilik. İyileştirdim kanka. Tamam. Aynen. Enerjimiz full. Yay. Bence bu oyunu alırız kanka ya biz.
Kanka şey Scary'lerinin şeyine mi yoksa yumurta mı? Scary'lerinin yeri mi yumurta mı? Yok kanka şey boss kapışması. Tamam hadi. Aynen ya, yumurta daha kolay oluyor yani. Hem yumurtayı da göstermiş oluruz hiç gitmeyenler için. Aynen ya. Tamam. Hadi dövüşelim.